Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz inşallah iyisinizdir. Bugün yine sizlerle olup bir açılım yapacağım. Güneş tutulması öncesinde ex partnerinizle alakalı olacak açılım. Sizlerden gelen istekleri ara ara değerlendiriyorum ve ex partnerle ilgili istekleriniz gelmişti. E, yorumlar bazen otomatikman kapandığı için e, bu ara okuyamadım. Eski videolara da yorum yapabilirsiniz aynı zamanda arkadaşlar. E, hemen Instagram üzerinden bana ulaşabileceğiniz adresleri hatırlatayım. Ee, Instagram adresim Fatos Tarot Okuyucusu, Fatos Tarot Okuyucusu adresindeyim. Gmail adresim onculfatma dokuz yüz kırk dokuz et gmail nokta com. Mesaj yoluyla ulaşıp özel açılımlar için bana randevu da oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen ex partneriniz geriye dönecek mi? Barışma olacak mı? Sizin hakkınızda ne düşünüyor? Duyguları nedir? Duygu, düşünce, eylem, olası gelecekle alakalı bir açılım olacak. İstediğiniz konularla ilgili anketler, yaptığım anketlerden katılabilirsiniz arkadaşlar. Ya da ara ara yazarsanız istediğiniz konu başlıklarını şöyle bir şey var şurada. Hemen açılımı yorum yapmak, beğeni yapmak, abone olmak alma verme dengesi adına önemli. Bakalım şöyle ex partneriniz geri dönecek mi? Bunlardan da seçeceğim arkadaşlar. Deste seç halinde olacak kolektif enerji adına olacağı için. Hmm. Özel bir bakım almak istiyorsanız tabii ki özelden bana ulaşıp randevu da alabilirsiniz arkadaşlar. Özel şahsi birebir e, bilinçaltı okuması yaptırmak istiyorsanız tabii ki bu fal olarak görmemesi lazım. Bazı kişiler e, yani öyle gördüğü için bunlardan da hemen mesaj vermesi adına bir iki tane çekeceğim.
Şöyle üzerlerine obje koyarak aklınızdaki kişi sizin hakkınızda, ex partneriniz sizin hakkınızda ne düşünüyor? Duygusu, düşüncesi, eylemi ve küslere barış olacak mı? Yani ex partnerinizle barış olacak mı? Bununla alakalı bir açılım. Hemen ben alttan başlayacağım. Seçtiyseniz arkadaşlar, seçemediyseniz istediğiniz zaman seçip dinleyebilirsiniz. Yani arkadaşlar isterseniz ikisini bir dinleyip kendinize uyan en uygun şeyleri kabul edebilirsiniz. Ben hemen bakalım bu desteden başlıyorum. Uğur böceği olan desteden. Şöyle kartları öncelikle açacağım. Sonra buradan göstererekten sizlere anlatmaya çalışacağım sırasıyla. Buradan da şöyle dediğim gibi videoların devamı için beğenmek, yorum yapmak önemli. Yorum yapan, beğeni yapanlara da ayrıca teşekkür ederim. Şimdi aklınızdaki kişi, ex partnerinize baktığımda geçmiş dönemde aranızda bir mücadele, bir e, rekabet ortamı, yani kendini haklı göstermeye çalıştığı bir durum yaşanmış olabilir. Bazı konularda bir bekleyiş almış kendine, zamanın geçtiğini düşünüyor. E, bir noktada böyle zaman kaybına e, uğradığınız bir durum söz konusu olabilir. E, arada bir e, güven problemi olmuş olabilir. Üç, üçüncü bir kişi girmiş olabilir araya. Çünkü yani bazı yalanlar yakalamış olabilirsiniz ama yine de bu kişi bazen kendini haklı göstermeye çalışan bir yapısı da var. Hava ile bağlantılı olabilir burcu. Hava, su ve e, bir tane de toprak bağlantılı kartlar çıkmış. E, yani sizle alakalı bir e, şifalanma yaşamak, tekrardan bir teklif sunmak, tekrar bir barışmak için e, harekete geçmek isteyebilir bu kişi. Ex partneriniz e, sizi şanslı olarak görüyor ve size artık e, bir şifalanma, ilişkiyle alakalı bir şifalanma gözüküyor. Üçlü bir durum varsa bunlarla alakalı ya da maddi bir işi de olabilir. Bunları açtıktan sonra birazcık kendini de böyle dinlendirerek, bazı konularda içe yönelerek size bir teklifle gelmek istiyor. Sizin duygusal, yani ona karşı duygularınızın olduğunu biliyor ve sizinle aynı şekilde yani karşılıklı bir sevginin, duygu alışverişinin, duygusallığın bir olduğu bir ilişki daha çok.
Yani sıfırdan bir başlangıç için gelmek isteyebilir karşınıza. Bir teklif sunarak, bir yani güzel bir teklifle, başlangıç teklifi, yine yeni bir başlangıç döngü kartı çıkmış. E, sıfırlanma gözüküyor ilişkide. Sevgisini sunma, bir hediyeyle, bir teklifle gelme ve tamamen eski dönemi kapatarak, eskiyi öldürerek yeni bir sayfa açmak isteyebilir. Ve bazı konularda artık e, sevgisi, sevgi yönünden, ilişkideki olumlu durumlar yönünden bir artış, yani kötü negatif durumların sona ermesi, güzel bir döngüye girilmesi ve bir yolculuk gibi bir durumu da olabilir. Uzaktaysa yakınlarınıza bir yolculuk yaparak gelme. Bazı konularda etrafını, alanını korumak isteyen bir karakteri var. Ee, yine etrafını e, riske girmek, sorumluluk almak istemediği konular olabilir. Yine burada yolculuk durumu çıkmış. Mesafe durumu olabilir ilişkinizde. Ee, dediğim gibi bir e, yolla e, tamamen eski durumunu sonlandırıp size doğru hareket etmek. Yani ilişkinin kötü, sıkıntılı zamanını sonlandırıp size yeni bir teklif başlangıç için gelmek isteyebilir. Yine şifalanma gözüküyor ilişkide. Yeni başlangıç, güzel bir döngü. E, artık ilişkide her şeyin daha pozitif anlamda ilerlediği, yani karşılıklı sevgiyi alıp verdiğiniz güzel bir başlangıç gözüküyor arkadaşlar. Yani e, buna da baktığımda en erken dönem olarak üç vakit içerisinde olabilir. üç gün, üç hafta gibi bir, bir süreç olabilir. Yani bu e, Haziran ayının son zamanlarına kadar da olabilir. Yine e, Kupa Kraliçesi ile ilgili de gelmiş kartlar. Yine şu Joker ve Yıldız kartı. E, daha çok Kova burcuyla, yani Uranüs'le bağlantılı kartlar. Yani bir barışma, bir başlangıç gözüküyor. Yani şifalanma konusunda yıldızınız yükselebilir. Tekrardan birbirinizde e, sevgi, şefkatle alarak kendinizi dönüştürdüğünüz, şifalandıran, iyileştiren, e, ilişkinizin iyileştiği e, bir dönem başlayabilir. Peki burada olumlama olarak ne yapabiliriz? E, yolculuk ve e, aldatma ile ilgili de çıkmıştı. E, riske girmek istememekle alakalı da çıkmıştı. Bunlardan olaylar arasından hemen okuyacağım. Belki bunları yapabilirsiniz diyerekten. Ee, Bunlarla ilgili neler yapılabilir? Olumlamalar. Ee, ihanet bir şey döndüyse aranızda bir dalavere, alavere. Ee, aldatmayla ilgili bana karşı dürüst, saygılı ve nazik davranılmasını hak ediyorum. Kendime böyle davranıyorum ve başkalarından da bana böyle davranmalarını talep ediyorum ve kolektifim adına bütün sıkıntıların e, şifa olması dileğiyle ve oldu da diyelim arkadaşlar. E, ve hemen e, yolculukla ilgili çıkmıştı. Bununla ilgili de hemen bakacağım. Olaylar e, kartında çıkmıştı bu da. Yani olayların arasında bir hareket olabileceği artık. E, olumlamasına bakarsam beni harika maceralar bekliyor. Her gün kendimi yeni sevindirici deneyimlere açıyorum ve kolektif adına oldu ve şifa oldu diyelim. Yine burada bu da hazırlanıyor. Yani bir meditasyon, kendi içinize dönerek e, daha çok e, burada iç ruhunuzdan e, akışa bırakarak dinlendirin kendinizi diyen bir e, durum çıkmış. Yine e, genel olarak tabii ki bakarsam kartların e, tamamına baktığımda çatışmalar son bulabilir. Ego rekabet çatışmaları ya da bir e, kanma, kandırılma, üçlü bir durum ya da bir ihanetle alakalı ya da e, yalanlar yakalandıysa bunlar e, sizin daha çok yani anlayışınız, şefkatiniz sayesinde iyileştirici e, bir güç olabilir. Tamamen e, yenilenme, sıfırlanma, eskinin kapatılması, eskinin tamamen kapatılıp yeni bir dönemin başlaması ve yolculuk, hareket, güzel olaylara yerini bırakması ve sevgide güzel başlangıçlar olması gözüküyor. üç vakit içerisinde olabilir. Burada yine üç sayısı çıkmıştı. Ve yine e, Haziran sonları gibi ederken bir e, duygusal bir teklifle karşınıza başlangıç teklifiyle de e, gelebilir ve şifalanma olabilir arkadaşlar. Yani üç gün üç hafta diyebiliriz bu deste adına. İnşallah olumlu gelişmeler yaşarsınız ve bana da bildirirsiniz. Hemen diğer desteğe geçeceğim. Bakalım bunda ne gibi durumlar söz konusu. Ex partnerinizden Neler olabilir? Yani bunlar tabii ki olasılıkları ifade ediyor arkadaşlar. Yani tabii ki yüzde yüz bir e, okuma değildir. Bunu zaten gerçek olacak diye bir şey fal olarak e, görmeyin diye bütün okuyucular söyler. Yani gerçek anlamda böyle zaten. Şimdi buna baktığımda ex partneriniz ne durumda diye. Yani geçmiş haneye baktığımda daha çok ikilemde kalması, bir konuda böyle iki kişi arasında olabilir, iki konu arasında olabilir, bir devir daimin içine girmesi bu kişinin ve daha çok yani ilişkinizde eğlenceli, yani güzel giden durumlar varken bu iki şeyi aynı anda idare etme enerjisi bu kişiyle aranızı bazı konularda bozmuş olabilir. Siz bazı konularda sözünüzü, yani karşı taraf daha çok böyle keskin kararlar alabilen, söz dinletmek isteyen bir kişi olabilir. E, Havayla bağlantılı kartlar çıkmış. Hava, genel anlamda hava, toprak ve ateşler yoğun olarak çıkmış. E, Ateş kartları üç, üç tane var. iki tane, üç, üç tane toprak kartı ve bir tane de hava ile ilgili kart çıkmış. Ee, tekrar sizde bir bu ilişkide bir dönüşüm, değişim, dönüşüme girmek istiyor. Aklınızdaki kişi yeni bir başlangıca girmek, yeni bir sayfa açmak, hayatında yenilikler yaşamak istiyor. Yani hayat döngüsünde kendini değiştirip dönüştürmek istiyor. Maddi olarak sizi güçlü buluyor. Kendi ayakları üstünde duran, bolluk, bereket katan bir kişi olarak görüyor ve yine bir kutlama, yani böyle bir topluluk arasında birlikte bir araya gelme ya da bir arkadaş, meslektaş, yani birlikte bağlantınızın olduğu kişilerle sayesinde ya da onlardan bir destek alarak, bir yardım alarak bir araya gelme durumu olabilir ve bir şifalanma gözüküyor. İnsinasyon ve Saint Germain kuantu, yani burada birbirinize iyi gelme, iyileştirme e, ve tekrar e, yeni e, güzel bir duruma gelmesi, yani ilişkinizin dengelenme e, gözüküyor. Yani burada niyetleriniz neyse bunlar gizli motivasyonlarınız, yani bu kişiyle alakalı bunları e, net olarak belirlemeli ve bir denge, huzur, güven, tekrardan bir araya gelip dengeyi, huzuru bulabilirsiniz. Yani bu kişiyle ilgili bir haber bekliyorsanız haberler sıklıkla yani yola çıkmak üzere hazırlanıyor. Ee, yani Bu dönemde e, doğaüstü varlıklardan yine yardım alabileceğinizi, sezgilerinizin güçlendiğini, daha çok e, yani sezgisel olarak hislerinizin yoğun olduğu ve akışa bırakmanız gereken bir dönem olmuş yani. İç sesinize güven, güvenmeniz gerekiyor. Ve yine dengelenme burada çıkmış. Yani maddi manevi istediğiniz değeri e, size verebilir bu aklınızdaki kişi. Yani bir kayıp yaşadığını düşünüyor. Uzaklaşma yaşamış olabilir. Yine tekrar sırtını bazı şeylere döndüyse, uzaklaşmalar olduysa, ayrılık durum, yani ex partnerinizin uzakta iseniz ve e, size bir başlangıç, ilahi bir el sayesinde bir başlangıç için karşınıza gelebilir. Yine göklerdeki ustalardan, e, göklerdeki büyük ustalardan, kutsal yüce ruhlardan yardım istenebileceğini içeren e, kart çıkmış. Yani duran bir durum olduysa, artık ileri geri giden, e, ne ileri ne geri bir noktada tıkanan durum olduysa bunlar ilahi bir şansın sayesinde dengeye gireceği gözüküyor. E, bir ila altı vakit içinde olabilir en e, geç. Yani bir hafta, bir ay gibi bir süreç olabilir. E, ya da altı gün, altı hafta gibi bir süreç olabilir. Denge kartı yine yay burcunu vermiş. E, yani somut bir adımla, e, tekrar bir adım, tekrar hareketle karşınıza gelebilir. Heyecanlı bir başlangıç olabilir tekrardan. E, daha çok istediğiniz yönde size olan sevgisini e, gösterebilir. Sizinle eğlenceli, yani güzel vakitler geçirdiğini düşünüyor ama araya ikilemler girdiyse tekrardan bunları düzeltmek için e, topluluklar arasına girme, arkadaşlardan e, ya da meslektaşlardan ya da ortak bağlantımızın olduğu insanlardan e, bir yardım alınma, topluluk, kutlamalar gözüküyor. Yani bir kalabalık içine girme e, olayı gözüküyor. Peki buradan hangi e, bunlarla alakalı olumlamaları yapabiliriz? E, gizli motivasyonlar ve göklerdeki ustalar ve kayıpla ileri geri var. E, buradan hemen kutsal ruhun göklerdeki ustalardan yardımını, yardım isteyebiliriz. Olumlamada. Ee, İsa, Buda, Hilarion ve Saint Germain'in e, yüce kutsal ruhlardan e, göklerdeki ustanın ismini, e, İsa, Buda, Hilarion veya Saint Germain'in rehberliğini ve enerjisini çağırıyor ve meselenin ismi neyse e, bütün kolektifimdeki sıkıntılar için nokta nokta konusunda minnetle yardımını istiyorum ve oldu da e, oldu diyelim arkadaşlar. Yani göklerdeki ustalardan bu şekilde siz de yardım isteyebilirsiniz. Ve gizli motivasyonlar, yani gizli bir dileğiniz varsa Bununla alakalı hemen e, niyet kartlarından da bakalım. Hmm. Yani burada söylemediğiniz içten içe dilekleriniz varsa e, olumlamasına baktığımda şüpheleri ve sınırlamaları bir kenara bırakıyorum. İstediğim her şeye ulaşma gücüne sahibim ve bütün kolektif adına beni dinleyen, abone olan e, kolektif adına oldu, oldu, oldu diyelim. Bütün şüpheleri ve sınırlamaları bir kenara bırakıyorum. İstediğim her şeye ulaşma gücüne sahibim. Yani ve oldu da diyelim. Yani bu deste adına da böyleydi arkadaşlar. Yani bu kişi e, artık net, kararlı bir sayfa açmak için e, maddi manevi de artık e, sizinle bir araya geldiğinizde e, sizi kendi ayakları üstünde duran, bolluk bereket getiren birisi olarak görüyor demiştim. E, ve bir dengelenme, e, iyileşme, huzuru bulma, şifalanma süreci gözüküyor. Haberler alabilirsiniz. Tekrar geriye dönüş yaşayanlar olabilir. Çünkü e, burada bir başlangıç kartı çıkmış. Dengelenme, maddi manevi e, dengeyi, uyumu sağlama, niyetlerinizin kabul olması, duran döngüler varsa e, kayıp yaşadığını düşünerek de gelebilir. Ve e, dediğim gibi ilişkide dönüşüm, değişim, iyileşme, şifalanma gözüküyor. Umarım hepiniz adına hayırlı gelişmeler olur arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Beğen, beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın.